Kaç yılında doğdun? iki bin altı. Oyun yapmayı düşünüyor musun? Zaten yaptığım projeler var ve hala yaptıklarım var. Ne zamandır oyun yapmaya çalışıyorsun? Bir altı yedi ay oldu. En sevdiğin arkadaşım kim? Başkurtbal Muhsin Türk Tilkisi. Hatitler ismini nereden buldun? Hatitler ismi okulda arkadaşlarımızla ülke yapıp savaştırıyorduk. Bana da Hatitler adlı bir ülke düşmüştü. Yani çok bir hikayesi yok. İnsanlar nasıl, nereden çıktı diye çok sordular ama maalesef hikayesi yok. Diplomasi çöpe atma projeniz var mı? Hayır. Sağcı mısın, solcu mu? Ortacıyım. İsmi soyadı. Hatit isimim, soyadım Ler. Düşmanın var mı? Tabii ki. Hayat senin için nedir? Bulduğunu gömeceksin. Şey çey miydin? Aga altıncı çekimim ama hala bunun ne anlama geldiğini anlamadım. Çay içiyorum ve içerim de. Sev var mı? Maalesef aga yok. Küfür ediyor mu? Gerektiği yerde. Gaçayım yoksa Rus yapal tarafını mı tutuyorsun ya da tarafsız mısın? İki tarafı da tutmuyorum. Ee, on bir bin yüz aboneye geçince biz unutma. Tabii unutmam. O yüzden gold rolleriniz var. on iki gay mısın? Güzel kızlar diyen. bir artı bir kaç etmez. iki. Benimle ortak video tabii ki olur. Bu sunucuda en nefret ettiğin kişi Başkurtbal. Kanalın en büyük hedefi Türkiye Cumhuriyeti'ne oyun sektörünü daha iyi bir şekilde getirmek. Bir videonda sunucudaki herkesi kullanmak ister misin? Hazır içerik oğlum, niye kullanmak istemeyeyim? Neden hepkom? Çünkü neden olmasın? Botuna yardım edeyim mi? Vallahi çok iyi olur. En sevdiğin yemek? Tantuni. En sevdiğin araba? Tofaş. En sevdiğin hayvan? İt. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Kuzey Kıbrıs ve Pakistan dışında en sevdiğin ülke? Ukrayna. En çok öğrenmek istediğin Türk dili Azerbaycan Türkçesi dışında. Hmm. Hiç düşünmemiştim. Kazak Türkçesi olabilir. En sevdiğin oyun? Katana Zero ve Dead Cells. iki kere iki artı iki bölü iki kaç eder? beş. Ülkemizin başına geçsen ilk ne yapardın? TikTok kapatırdım. Adım Hatit, e, yaşım on beş, nerede yaşıyorum? Hatitistan'da. Sevdiğin, en sevdiğin ülke Türkiye. Hangi oyun favorin? Yukarıda açıkladım. Kendine bir sunucu açık, açacak mısın? Aga sunucu zaten benim, niye açayım tekrar? En sevdiğin YouTuber Tuva Bal. Irk ne? Türk. Yüzünü gösterecek misin? Hayır. Sesini gösterecek misin? Zaten gösterdim. En sevmediğin YouTuber? E, çalıntı içerik yapanlar. bir milyon olsaydın girişin nasıl olurdu? Hepinize sağ. Fanın olduğun kişi var mı? Emolingo ve Atom. En sevmediğin yer var mı? Ya ben kalabalık ortamlardan çok haz etmiyorum. Maho'yu ne zamandan beri tanıyorum? Maho'yu Emolingo abinin sunucusundan beri tanıyorum ama ne zamandan beri olduğunu bilmiyorum tabii ki. İleride çok büyük bir kanal olunca beni unutacaksın değil mi? Hayır. Bizimle oyun videosu ne zaman? Aga işlerimi halledersem çekeceğim. Sana kral birinci Hatit diyorum, sorun olur mu? Yo, benim için daha iyi oluyor. Hani daha havli hissediyorum kendimi. Karakterin anlamı ne veya nereden ortaya çıktı?
Ben motorcuları çok seviyorum. O yüzden ee, kendime bir tane motorcu yapayım dedim, pixel art. Ondan sonra bir arkadaş benim profil fotoğrafını çizdi dijital olarak. Ben de çok beğendiğim için aldım, P P yaptım işte. Ee, pixel art'a nasıl başladım? Pixel art'a kendi oyunumu yapmak istediğim için başladım. Dedim ki oğlum zaten bu pixel art'lar gözüme uygun geliyor. E sen de yap dedim. Ondan sonra yapmaya başladım. Yaş on beş dediğim gibi. Hüsran abiye buradan selamlar olsun. Evet agalar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki devlog ve çizim videolarına görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.